Merhaba arkadaşlar, benim adım Salih Ali Şahin. Berat abim de bu videoda. Herkesin iyi niyeti P U B G oynayacağız. Değil mi Berat abi?
Evet.
Herkes öğrensin bu oyunu.
Şimdi bakalım şuraya.
Şimdi orası gördüğünüz gibi bunlara sıkıyor. Şimdi iyi şeylerden bahsedeceğim. Ailelerimizi üzmeyelim. Değil mi Berat abi? Ailelerimizi üzmeyelim. Değil mi Berat abi? Ailelerimizi üzmeyelim. Onların sözlerini dinleyelim. Derslerimizi yapalım. Tamam mı? Arkadaşlar. Bunlar önemli. Değil mi Berat abi? Hep öyle oyun olmaz. Hep ders. Son oyun. Vakit ayıracaksınız arkadaşlar. Bir tablet, bir ödev. Ödeve çok vakit. Ama tabletle telefona az vakit. Dördüncü şuraya kadar bitsin mi arkadaşlar? Berat abi şuraya kadar bitsin mi? Dördüncü videoya kadar.
Evet.
Uzun olmamasını istemiyor, istiyoruz. Değil mi arkadaşlar? P U B G Mobile ile bunun adı. Değil mi Berat abi? Mobile yazın isterseniz. Değil mi? Fark etmez değil mi Berat abi?
Hmm.
Mobile yazın. Şimdi onun olmaz. Değil mi Berat abi?
Şimdi şunu bırakalım. Şimdi gelelim. Buradan eğitim yapabiliyoruz.
Doğru diyor.
Şimdi eğitim yapacağız.
Çok güzel arkadaşlar. İlk defa görüyorum. İnanılmaz değil mi Berat abi?
Evet.
Sen nereden öğrendin Berat abi?
Sen beni karıştırma.
Tamam Berat abi.
Burada kendi
Arkadaşlar bu oyunumuzu beğenmişsiniz. O yüzden sonra en iyi oyunları oynayacağız değil mi? Değil mi Berat abi? Hep P U B G'yle vakit kaybetmeyelim. Güzel oyunlarımızı da oynayalım. Değil mi Berat abi?
Evet.
Hep P U B G olmasın. P U B G'ye alışmayın. Sonra annenize dersiniz filan.
Evet.
Kızarsınız. Ben bu oyunu istiyorum anne dersiniz. Bunlar yani annenizden izin almanız gerekiyor. Değil mi Berat abi?
Evet. İlk önce izin alın. Ondan sonra.
Bir de hoparlörü de var değil mi?
Ne?
Daha hoparlörü de var bunun değil mi? Berat abi.
Evet.
Bir de dinliyorsunuz, birileriyle konuşuyorsunuz. Onlar sizi kaçırırlarsa ne yaparlar? Biz tanıdık, tanıdıklarımızla konuşuyoruz değil mi Berat abi?
Evet.
Öyle herkese arkadaşlarını kollamayın.
Hı.
Bu videomuzun az kaldı şimdi onun sonuna. İzleyenler izlesin arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar?
Şimdi size, size arabanın desenini göstereceğiz.
Annelerimizi izleyelim. Arkadaşlar bize bize P U B G Mobile'da arkadaş diye yollayabilirsiniz. Senin adın ne Berat abi?
Şimdi şerefsizi görüyor musun?
He.
Arabanın tekerini patlattı.
Şerefsiz.
Ne şerefsiz. Gelmiş.
Arkadaşlar videomuz bitti. Artık izleyebilirsiniz de. Videomuz bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Herkese annenizi üzmeyin.